Ay, mis gibi bir şeyler kokuyor. Mantıya benziyor.
Ah, iyi bildiniz, Şaban'ın size ikramı. Karşınızda dünyanın en büyük aşçısı Şaban Usta.
Ay, <laughs> hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şabancığım, mantı harika oluyor. Kokusu buralara kadar geldi. Şimdilik müsaadenizle.
Tabii.
Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Bir çınarımız daha devrildi. Tosun Paşa, En Büyük Şaban, Arka Sokaklar, Cennet Mahallesi, En İyi Arkadaşım, Bücür Cadı, Çiçek Taksi gibi sayısız dizi ve filmde rol alan Türk sinemasının duayen ismi Ayten Erman ne yazık ki hayatını kaybetti. Uzun bir süredir koronavirüs tedavisi gören Erman'ın hayatını kaybetmesi sevenlerini yasa boğdu. Ayşen Gruda ve Ayben Erman'ın ablasıdır. Tosun Paşa, En Büyük Şaban, Şendul Şaban gibi filmlerin yanında Kenan Büke Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Tuncay Özinel Tiyatrosu ve birçok özel tiyatro ve müzikallerde rol almıştır. Şemsi İnkaya ile evliliğinden bir çocuğu vardır. Cennet Mahallesi, Kaygısızlar ve Bombacı gibi yapımlarla tanınmıştır. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Ayten Erman'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.